Oldu. Bak gülüm benim. Oh.
Afiyet olsun tatlım.
Şöyle ne diyorsun Sivaslılar izlerse bunu?
Sivaslılar izlerse e, ne diyeyim? Takip etmeyi devam etsin. Canı çekiyorlarsa da buyurun gelsinler.
Buyurun gelsinler. <laughs>
Ben buradayım.
Evet arkadaşım Beykoz'da. Canınız çektiği zaman çıkın çıkın gelin.
Kapım herkese açık.
Bakar mısınız bir mis gibi oldu. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmenizi bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Yeni gelen arkadaşlar.
Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz kanalıma.
Fatma abla gelince ben ekmek yapacağım.
Bir de üstüne tereyağı süreceğiz onun şimdi.
İşte e, tereyağı var. Köy tereyağı.
Hı?
Köy peyniri var.
Ellerine sağlık. Ne söylersin benim takipçilerime?
Ya beni alma, boş ver. Fatma ablayı takip edin.
Bugün ne işler yapacağız seninle?
Bugün şimdi önce bir kahvaltı yapacağız. Şu ekmeği pişireyim.
Evet.
Sonra hurma toplayacağız.
Oh.
Üzüm toplayacağız.
Bugün iş çok.
Evet.
Çayımızı demlemiş hazırcacık yine. Şimdi de sıcacık ekmeğimiz.
Ha. Olsa sacda yapar.
Sıcacık yine burada.
Ha.
Böyle ekmeğimiz bir yüzünü kızarttık, öbür yüzünü çevirdik. Kabarıyor. Bakın, bakın. Bakın, tulum gibi oluyor.
Biraz daha mayalansa. Bu aceleye geldi.
Olsun sıcak yine şimdi. O zaman da güzelini çekeriz. Daha bu da güzel.
Oo, evet.
Baksana balon oldu.
Evet.
Balon.
Dün hamsi yaptım.
Afiyet olsun. Ekmek güzel.
Dedim ki Fatma abla keşke gelseydi de hamsiyi aşağıdan alsaydım da.
Dün, dün çalıştık. Ekmeğimizi pişirdik, onu aldık. Şimdi ikincisini koyduk.
Şimdi
İkinci ekmeğimiz dinlenince daha güzel oldu. Bak. Bu şekilde. Canınız çekebilir ama hakkınızı helal edin.
ha.
Yapacak bir şey yok yani. Balon gibi şişti böyle ikinci ekmeğimiz.
Vallahi hep diyor.
He.
O bana geliyor.
Şu sizin orada çalışıyordu.
He. O bana geliyor. Yiyor bunu yiyor.
Yemesin çok boğazlı gülüm.
Ama biraz toparlanmış. Ben geçen gün he, yağlı mı?
Ekmeğin orasını konuşurken bak tutuşturdum azıcık. Ekmeğimiz pişti. Yağlayacağız evet.
Önce seksene aldım.
Oh mis gibi Sivas yağı. Sivas tereyağısı.
Sivas yağı, Sivas peyniri.
Evet, bugün hep Sivas'tan gidiyoruz.
Bugün
Sivaslılar canınız çekmesin. Sivaslılar beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Gözleme yapan da Sivaslı.
Alttaki daha güzel olmuş.
Çok güzel oldu.
Hmm.
Bacım ellerine sağlık gülüm benim. Oh.
Afiyet olsun tatlım.
Şöyle ne diyorsun Sivaslılar izlerse bunu?
Sivaslılar izlerse e, ne diyeyim? Takip etmeyi devam etsin. Canı çekiyorlarsa da buyurun gelsinler.
Buyurun gelsinler. <laughs>
Ben buradayım.
Evet arkadaşım Beykoz'da. Canınız çektiği zaman çıkın çıkın gelin.
Kapım herkese açık. Heh. Oo.
Oh, görüntüsüne bakar mısınız bir mis gibi oldu. Hoşça kalın. Afiyet olsun bize. Size de güzel güzel, sizden de güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmenizi bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz kanalıma.
Evet.
Bu şekilde. Hadi bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Numunedeki pay.